Pandemide çok yoğundu. Ee, Şu son dört beş aydır bayağı çok güzel oldu yani, sakinledi. Normal cenazeler geliyor. Covid'li cenaze ayda bir tane falan anca geliyor. Yani bayağı Covid bitti gibi bir şey yani. Covid'li cenaze geliyor, vefat etmiş dediklerinde bayağı bizi etkiliyordu. Daha bir detaylı giyiniyorduk yıkamada. Mesela normalde üç eldiven takıyorsak dört eldiven takıyorduk. Zaten e, biz de e, iki sene önce biz de yakalandık bu Covid'e. Cenazelerden bulaştı zannedersem. Yani şimdi iyi. Çok yoğun bir dönem atlattık. Günde on tane hemen hemen e, Covid'li cenaze yıkadığımız zaman oldu yani. E, kanser hastaları çok geliyor vefat eden. E, kalp krizi çok geliyor. Genelde bu şekilde yani gelenlerde. Şu anda e, bayağı azaldı yani. Hastanenin tabii başarısı da vardır bunun içinde yani.
E, pandemide tabii yoğun çalıştık. E, doktorlarımız, hastane çalışanlarımız, yani hepimiz yoğun çalıştık. Ama çok şükür atlattık. E, çok seyrek geliyor artık gelse de. E, şüpheli geliyor. E, şüpheliler de yine tekrar e, korona diye şey yapıyor, geçiyor. Ama e, yani şimdi normale döndü yani. Sürekli üzülenlerin içindesin. Onlarla onların üzüntüsünü paylaşıyorsun. Ee, yani yine bir taraftan işimizi yapıyoruz. Bir taraftan onlarla e, manevi olarak e, yanlarında bulunuyoruz. Destek oluyoruz onlara. Herkese nasip olmaz. Çok şükür elhamdülillah Allah bize nasip etti. Biz de hem görevimizi yapıyoruz, hem ibadet, hem işimiz.